Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun harika bir görüntüsü kameralara böyle yansıdı arkadaşlar. Anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Harika görüntüler geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşmak istedim. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir sevenleri aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Videomuzu beğenip paylaşmayı da sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.